Merhaba Sinan Hocam. Ben Sabri Demirhindi.
Sabri Bey tekrar hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk Sinan Hocam. Ego ben değil midir hocam? Ve literatürde yani ilkel sayılır ego.
Güzel.
Benlik.
Ego sözünü günlük hayatında herhalde herkes kullanıyor. Ama psikoloji literatüründeki ego ile bizim günlük hayatta kullandığımız biraz farklı. Galiba siz kitabi tabirini soruyorsunuz, değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Yoksa böyle bencillik mencillik gibi anlıyoruz biz egoyu ama. Şimdi rahmetli işte Freud bir tarif yapmış böyle id, ego, süperego falan filan diye. Bu biraz böyle çok bize bilimsel ya da beyinde bir yerini bulduğumuz bir şey gibi gelmesin. Aslında bir eğitimli bir benzetme, yani adamcağız çok kafa yormuş bu işin içine ve demiş ki insanın içinde her şeyi isteyen, hemen isteyen hayvansı bir töz var. Buna id diyelim demiş. Bu temel istenç. Bizdeki nefis dedikleri şeye benziyor biraz o. Her şeyi istiyor, hemen istiyor. Böyle bebek gibi, çok bencil bir şey. O anda istediğinin olmasını isteyen, varlık amacı bu olan bir şey. Bir de en üstte süperego var. Bu bir ebeveyn gibi, bu bir polis gibi, bu bir böyle devlet başkanı gibi. Yapamazsın, edemezsin, kurallar var, onlar bunlar. Devamlı zihni ve davranışı sınırlamaya çalışan kurallarla bezeli bizim insani bilinç dediğimiz düzey. Arada zavallı bir ego var. Bu ego da aşağıdan it diyor ki sürekli onu ver, bunu ver, onu ver, bunu ver. Yukarıda süperego diyor yapamam, yapamam. Bu arkadaş da ortada ne yapsak acaba diye düşünüp çözüm bulmaya çalışıyor. Mesela deli gibi açsın, açlıktan ölüyorsun. Yani ölmüyorsun da biz genellikle açlıktan ölüm gibi bir şey yaşamadık ama mideniz kazınıyor. Nasıl yemek istiyorsunuz değil mi? Ama gittiniz bir resmi ortama, eşle dostla yemektesiniz böyle ya da bir takım adap kurallarına uymanız lazım. İşte önce büyükler başlayacak bir şeyler, her yerin kuralları var ya. Süperego da sürekli o kuralları gözetiyor. Ama bir süre sonra artık idin çağrıları dayanılmaz hale gelince ego diyor ki bari müsaade alıp başlayalım en azından. Orada hemen bir çözüm buluyorsunuz. Ya da böyle bir şeyleri ele geçirmek istiyorsunuz. Ganimet elde etmek, para kazanmak, çalmak, çırpmak. İd bunu istiyor. Her şeyi al, her şeyi al. Süperego diyor ki deli misin diyor, olmaz o başkasının malı falan. O zaman ego diyor ki arada bir yol bulalım, bir cin fikir üretelim, bu para etsin, bir ürün üretelim, satalım, para kazanalım falan gibi. Yani ego şu dünyada yaşamamızı sağlayan işlevsel ve üretken bölümümüz gibi gözüküyor. O egosuz kişi falan diyoruz ya, bu çok kötü bir şey, aman diyeyim. Egosuz biri olmasın inşallah. Bir ego lazım ama bu kitabi anlamı. Biz günlük hayatta bunu biraz farklı kullanıyoruz. Peki bu arada bu id, ego, süperego dedik ya, bunlardan hangisi sizce bana daha yakın, hangisi ben? Mesela her şeyi isteyen o id mi? Kurallar, murallar, böyle salon adamı gibi takılan süperego mu? Yoksa arada <clears throat> yapan ego mu?
Ne dersiniz? Bana öyle geliyor ki hepsi ve daha fazlası. Yani o da var, öbürü de var, öbürü de var. Buyurunuz efendim.
Hocam müthiş bir zenginlik içerisindeyiz. O zenginliği bilgeliğe varabiliyorsak işte egomuz da düşüyor. Ama o zenginliğin bilincine varmadığımız zaman egomuz o zenginliğe ulaşmak için mücadele veriyor.
Kültürel zenginliği kastediyorsunuz değil mi etrafımızda?
Tabii ki, tabii ki. Yani o zenginliğin auramızda, yani düşünce alemimizde açabiliyorsak o zaman egomuz düşüyor.
Eyvallah.
Ama eğer o zenginliği bulamıyorsak o zenginliğe ulaşmak için egomuzu dürtüyor ve bize
Güzel bir şey söylediniz. Bu süperego denen işte o psikolojideki kural koyucu ve kuralları takip edici, yönerge veren yönetici kısım o kuralları, o ilkeleri nereden öğreniyor zaten? Etrafımızdaki insanlardan, toplumdan, anlatılardan, geleneklerden değil mi? Biz buradan alıyoruz. Yoksa kimse tutup da 5 yaşında ulan galiba hırsızlık kötü bir şey falan diye düşünerek bulmuyor bunu. Etrafımızdakilerin davranış ve inançlarından biz bir şeyler oluşturuyoruz. Ve biz hayatımızda, kendi hayatımızdaki minik kararları verirken çoğu zaman aslında oraya başvuruyoruz. Diyoruz ki bunu yapmam doğru mudur, yanlış mıdır? Ne zaman o kararlara uygun davransak içimiz rahat oluyor. Her şeyimiz güzel gidiyormuş gibi hissediyoruz ama bir şey biliyoruz mesela, diyor ki X davranışını yapmak yanlış. Ama biz bir durumda kalıyoruz, mecburen o X davranışını yapmak zorunda kalıyoruz. İçimizde bir sızı oluyor. Ne diyoruz buna? Vicdan. Vicdanımız sızlıyor. Vicdan ne işe yarıyor? Ezberlerle, öğretilenlerle yaptığın arasındaki farkı sana hatırlatıyor. Diyor ki bak diyor, süperegonun sinyali bu, alarmı. Bak diyor, sana bunu öğrettiler de, sen de biliyorsun bunu kabul ettin ama şimdi bu yaptığın iş seni rahatsız ediyor. Burada ilginç nokta şu, gene konuya çekeceğim sizi. O vicdanı rahatsız olan ben kim? Onu nasıl bulacağız? O bütün bu 10 maddede yazdıklarınız artı şimdiye kadar konuştuklarımız arasında kaybolmuş bir şey mi acaba? Onu böyle bulup çıkartsak onunla ilgili başka bir şeyler yapabilir miyiz?